Merhaba kanalımızın değerli takipçileri. Bugün yeni bir hatayı düzeltme ile karşınızdayız. Bugünkü problemimiz Twitter problemi. Bu aralar çok duymaya başladık, çok görmeye başladık arkadaşlar. Twitter'a giremiyorsanız ne yapmanız gerekiyor ya da şöyle bir hata alıyorsanız ne yapmanız gerekiyor, size bunu anlatacağım arkadaşlar. Şimdi Twitter'ın açılmasını bekliyorum. Bu da açılmadı şansımıza. Tekrar bir daha deniyorum. Arkadaşlar şimdi Twitter'ı açtığımızda şöyle, o da şansımıza şu an açılmadı. Allah Allah. Heh. Bakın arkadaşlar, Twitter'ı açtık. Giriş yapmak istediğimizde giriş yap butonuna bastığımızda şöyle bir sorunla karşılaşıyorsunuz. Tekrar deniyorum. Bir sorun oluştu. Daha sonra tekrar deneyin. Şimdi bu sorunu nasıl düzelteceğinizi anlatıyorum arkadaşlar. Bu sorunu düzeltmek için ayarlar bölümüne giriyoruz arkadaşlar. Cihazın ayarlar bölümüne giriyoruz. Ayarlar bölümünde hesap ekle. Şurada hemen telefonda şifreler ve hesaplar. Tabi sizde hesap ekle de olabilir. Burada şifreler ve hesaplar diyor. Sizde hesaplar olabilir, hesap ekle olabilir. Hesaplara tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hemen şurada altta hesap ekle moduna basıyoruz. Buradan Twitter'ı seçiyoruz arkadaşlar. Evet, şu an gördüğünüz gibi açıldı. Şimdi biz arkadaşımın hemen bir şifresini girelim arkadaşlar. Bir saniye. Özer'cim bir şifreni girebilir misin? Ben orada numaranı buzlama yapacağım. Sorun yok yani. Kapatacağım. Ya da gerçi numaran yok. Buzlarız orayı. Bekliyoruz.
Kayıtlarla eşleşmiyor diyor.
Şifre mi tutmadı? Ha, şifreyi değiştirmişiz. Neyse, buradan biz şifremizi unuttuk yapalım. Yani arkadaşlar bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi açılıyor. Bilginiz olsun. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup yorum yaparsanız, videolarımıza yorum yaparsanız bizi mutlu edersiniz. Bizlere destek olduğunuz için teşekkürler.